Arkadaşlar sizin gibi şanlı askerlerin komutanı olmak benim için büyük bir şereftir.
Emredin komutanım.
O neydi kız? Orası bir askerdi oğlum, ben bunlarla ne yapacağım la? Neyse bir gün yıllar yıllar önceydi. Yine sizin gibi cesur askerlerle beraber savaşmaya gidiyorduk. Ben kaçtım, askerler gelemedi. Ama güzel savaştı la valla. Lan beni gemiden niye atıyorsunuz oğlum?
Askerleri bırakıp kaçmış.
Lan öyle değil, adamlar ölünce ben mecburen kaçmak zorunda kaldım. Askerleri bırakmadım. Gemiye alın la beni. Hedefi görmeden ateş etmeyin. Bak oğlum lan roket atarlar nereye atıyorsun? Bekle beni bekle. Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı. Evladım ne yapıyorsun? Ben ne diyorum? Hedefi görmeden atma diyorum. İlla balkabağını kafandan patlatayım. Elimde patladı.
Komutanım.
Söyle asker.
Komutanım.
Efendim?
Aklıma bir fikir geldi. Titanik yapalım mı?
Hay senin fikrine. Oğlum burada savaşıyoruz, ne Titanic lan? Kahrol düşman, al sana bombe. Lan bomba arkamıza düşmüş. An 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 an. Dön oğlum dön. İlla geçeceksiniz lan buraya. Şimdi gel bakalım geç. Lan. İn lan aşağıya. İn lan aşağıya. Oğlum çekil, düşmanı göremiyorum. Bu işin şakası yok. Oğlum bak senin yüzünden yanlış yere attım yemin ediyorum ya. Lan karşılık versene, niye bakıyorsun bana? Aa vallahi geliyor, vallahi geliyor. Allah geliyor, geliyor. Lan. Anam. Lan. Kurtarın la beni Allah. Lan manyak herif, senin yüzünden ölecektik. Gittiler mi lan? Oğlum buradaymışlar lan. Alın lan kabak yiyin. Alın. Allah. Lan suya düştük oğlum. Vallahi beni bırakıp gidecekler şimdi. Kesin beni bırakıp gidecekler. Nerede lan gemi? Oğlum gitmeyin, kaptanı terk etmeyin, bırakmayın. Allah kurtuldum, vallahi kurtuldum. Oğlum bizim geminin herhalde biraz bakıma ihtiyacı var la. Ya çekilin tamam oğlum çekilin ya. Vallahi sizin de bir şey bildiğiniz yok. Yemin ediyorum bir şey bildiğiniz yok. Nerede lan bu makine? Geç geç. Şu karşıma gel bir gel. Haydi bismillah. Geri tepti la. Lan bombayı yetiştiremiyorum oğlum ya. Aha yakalayacağım vallahi yakalayacağım. Bekle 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 geliyor. Oğlum şu bombaları var ya atacağım, tam içine atacağım, bekle. Bekle bekle lan. Gel gel buraya gel. Al lan. Al bir daha. Aha vallahi patladılar. <laughs> Oğlum içinize bomba attım. Yemin ediyorum içinize bomba attım. Bat ulan bat. Şuna bak lan, gemilerine hiçbir şey olmadı. Arkadaşım sadece vücudumu nasıl vurdun lan, kollarım burada kaldı ya. Oğlum gemi çok yanaştı, yemin ediyorum sıkıntı olacak lan. Şu bombayı atayım dur. Allah. Lan bomba nereye gitti?
Ana burada kalmış da bomba. Sakin olun, sakin olun, batmadık daha. Lan sen niye el bombasını buraya atıyorsun? Lan manyak, öldürdün bizi. Yapacak bir şey kalmadı artık, kaçıyorum ben. Lan oğlum direksiyonu kim aldı lan? Lan oğlum gemi batmış lan, kaçıyorlar, yemin ediyorum kaçıyorlar, yakalamamız lazım. Ama benden kimse kaçamaz. Ben şöyle adım adım giderim la. Vallahi yakalayacağım, şu tarafa doğru gidiyorlar. Gel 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 gel. Arkadaşlar gelin. Lan Babi de çare tükenmez oğlum. Böyle kaptan buldunuz, daha ne istiyorsunuz lan? Alın füzemin tadına bakın. <laughs> Lan öcü gibi niye çıkıyorsun karşıma, değişik insan. Haydi oğlum batırmasak da en azından şerefimiz kalsın. Oğlum burası çok sıcak oldu lan, batıyor lan burası. Gelin gelin gelin. Batıyor orası. Ee, şu dümen yerini vurabilsem ulan. Kaçırdık Allah. Lan dur dur. Vuracağım, kaptan köşkünü vuracağım, bekle. Gel gel. Allah. Lan nereye gitti füze? Anam. Bu ne elimdeki? Geliyorum lan, saldıracağım artık, yapacak bir şey yok. Allah bir çıkabilsem. Lan yenildik ya. Arkadaşlar bundan sonra artık komuta bende. Aferin asker, herkes koyduğum yerde dursun. Ben de şuraya gireyim de saklanayım la. Nasıl olsa burada bir şey olmaz. <laughs>
Komutanım siz burada ne yapıyorsunuz?
Git lan buradan, hesap mı vereceğim oğlum sana? Al. Lan içeri mi düştü bomba? Allah. Ulan zaten adam ölmüş. Aha kafası da geldi. Vay arkadaş, ben siz yine hiçbir şey yapamayacağınız ya. Dur lan şuradan bari alayım şu bazukamı da. Aha. Oğlum çok güzel yer buldum lan. Alın ulan bazukamın tadına bakın. Oha. Oğlum nereye attım lan? Tam kafalarından vurdum valla. Dur bir tane daha sallayayım. Burayı çok sevdim ben ya. Aha şurada birileri var. Lan havaya uçtular vallahi. <laughs> Şu dümenin bir kontrolünü alabilir miyim kardeşim? Bir kalkar mısın oradan? Bu nedir ya? Sen oraya kaçıyorsun, o oraya kaçıyor. Çekil. Şunu full yap. Çal. Radardan bak. Hiçbir şey bilmiyoruz ya. Her şeyi ben mi öğreteyim? Tam kafa kafaya çarpışmamız lazım. Hamdi abi oradan sol ver. Sol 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 sol. Sol yap, sol yap. La oğlum topla biraz bak, adamlar ateş yapıyor. Lan şuna basacaksın şuna. Ah gitti, direksiyonu gitti. Nereye kaçıyorsun Hamdi abi? Ah şöyle kafa kafaya gel bakalım. Gel kamikaze yapacağım sana, gel. Full. Azıcık sağ. Lan. Lan hiçbir şey görmüyorum. Lan sola dön sola. Hah tam olarak böyle dursun. Asker sakın elleme bir şey, tamam mı? Ben hemen yukarıda füze atıp geliyorum. İşte şimdi batıracağım sizi. Bekleyin bekleyin geliyorum. Ah. Ulan tam da karşımda ya. Lan niye uzaklaşıyorsun? Lan geriye almış la bu. Vallahi vitesi geriye almış la. Allah'ım ya Rabbim uzaklaştı lan. Senin yapacağın işe. Yanaş oğlum iyicene yanaş. Benim dediğim gibi B planını uyguluyoruz. Yanaş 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 yanaş. İçeri atlayacağım ben şimdi.
Allah haydi. Aslanlarım saldırın. Nerede la bunlar? Lan bu da bizdenmiş. Gel buraya gel. Kaçma. Allah. Batırın la gemiyi, aşağıdan sağdan soldan ateşler edin, bombalar atın. Oğlum ben niye kimseyi bulamıyorum? Onlar da bizim gemiye mi bindi la yoksa? Aha buradaymış lan. Lan. Oğlum benim. Lan Allah nereye atladım ben? Allah'ım hemen çıkmam lazım buradan. O ne lan? Allah. Oğlum orası bir şey. Lan ne yapıyorsunuz lan? Lan oğlum. Lan ne yapıyorsunuz bana? Lan. Oğlum kerkinmeyin lan. Allah'ım al canım öleyim, bu neymiş ya? Gemi hafiften sağa yatıyor ama giderinde bir sıkıntı yok arkadaşlar. Motoru falan temiz. Ben bunu her türlü okuturum. Sanırım batıyoruz. Ben kaçıyorum, hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Askerler kendinize gelin, bir silkelenin. Bu son savaşımız. Eğer bunda da yenilsek gidek kumla oynayak. Yeter ya. İki eldir yeniliyoruz. Bir kere de biz yenelim oğlum ya. Ulan şu bazukayla şöyle tekerini vursam patlamaz mı acaba? Oğlum çok da iyi atıyorum. Niye ölmüyor la bunlar? Bak bu sefer öldüreceğim. Bir saniye. Bir saniye. Oğlum ateş etmeyin bir dakika. Oha havada mermiler çarpıştı lan. Bence çok iyi başladık arkadaşlar. Oğlum ne yaptınız lan gemiyi paramparça yapmışsınız. Dur dur. Allah lan ne güzel ateş ediyorum ya. Abo bu var ya kesin batar ya bu sefer. Allah Allah Allah. Oğlum çok kötü oldu lan adamlar. Azıcık da şuradan bazuka atayım. Bu sefer var ya kesin yıktık ya bunları. Bu sefer kesin batacaklar. Başka hiçbir çaresi yok. Hop şöyle fasolu oğlum ortam açıyorsun yemin ediyorum ya. Oğlum direkt şeye geldi bu. Dur bakayım şöyle azıcık yukarıdan hop. Hadi. Lan vuramadık ya. Şu dümeni bir vursam oğlum sen nereye atladın? Lan kayıyor la bu. Hah. Allah. Dümeni mi vurdum? Lan yine vuramadık ya. Hadi oğlum çok iyi gidiyoruz, pes etmek yok. Nerede lan, dur şu dümeni bir vurayım ya. Lan karşılık veriyor. Allah. Lan. Oğlum kaç parça ayrıldım lan ben. Oğlum bunlar yine saldırıya geçti ya. Şuna bak, mahvettiler yine gemiyi. Sabahtan beri biz vuruyoruz. Aha buradan kapı çıkmış aşağıya. Abi ne yaptınız gemiyi? Lan batacağız yine, batacağız. Allah sizi var ya yine iş başa kaldı. Vallahi iş başa kaldı ya. Şuradan radardan bakayım bari burada. Var mı la, burada mısınız? Bir ıslaklık geliyor la. Oğlum altıma. Aha. Lan gemi su almış. Oğlum gemi su almış, niye söylemiyorsun? Allah geminin içinde yüzüyorum ya.
Oğlum battık battık, boğulacağız. Vallahi boğulacağız. Lan biz çok iyi gidiyorduk. Ne oldu? Aha, geminin içinden dışına çıktım. Vallahi gitmiş gemi gitmiş. Yemin ediyorum geminin hiçbir şey kalmamış. Artık komutanlıktan istifa etme zamanı geldi ya. Vallahi şuna bak, gemi yine yan yatmış. Kendimi vurayım ben ya. Ne yapayım acaba? Nereden ateş ettiklerini de görmüyorum ki. Lan biz sabahtan beri adamlara ateş ediyoruz. Şuna bak, hiçbir şey olmamış gemilerine ya. Bunların gemisi güzel herhalde. Şöyle şuralardan bir tekerlerden boşluk açsak adamlar altımızdan açmış. Orada komple sudan batıyor. Adamlar işi biliyor. Biz de gidiyoruz kafalarına kafalarına atıyoruz. Açıl lan. Oğlum bir delik açsam var ya, azıcık su girse yetecek. Yok arkadaş ya, bunu da batıramadık. Yemin ediyorum bunu da batıramadık ya. Bizimkiler ne yapıyor acaba? Oğlum niye botlara indiniz ya? Gemi batmış çünkü. Gel gel buradan ateş edelim gel. O da gitti ya, of. Tek başıma kaldım yine. Hah, ölmemiş gel. Oğlum şuradan bir vur la, şuradan bir vur la, sen de vur la. Vallahi ben geliyorum, gemiye geliyorum artık. Başlarım şarkına markına ya. Binmeyeceğim, gemiye kadar gideceğim. Allah, yetişemeyeceğim herhalde. Lan şu tahtanın üstüne bineceğim. Yine yenildik. Artık istifa etmenin zamanı gelmiş arkadaşlar. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Abone değilseniz abone olun. Videoları beğenin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.